Öncelikle bugünle alakalı olarak görüşlerinizi almak isterim.
Ya aslında yani bu Trabzon günlerini Ankara'da ilk yapan il Trabzon. Ee, biz epeyce yaptık, sonra şimdi yayıldı. Bütün iller yapıyorlar. Benzer organizasyonlar burada var. E bir iki yıl ara verilmişti. Şimdi tekrar olması da güzel oldu. Yani Ankara'daki Trabzonları bir araya getiriyor. Bir de Ankara'daki Trabzonsporları bir araya getiriyor. Çünkü burada Trabzon'un olmayıp Trabzonsporlu olan da bir epey büyük bir kitle var. Ee, ikisini bir araya getirmesi bakımından da bu faydalı oluyor. Bu aynı zamanda bir yani görüşme ve anlaşma zemini de yaratıyor. Bütün partiler buraya geliyorlar. Ee, siyasilerin birleştiği bir alan diye de bakabiliriz. Yani ayrışmadıkları, birbirlerine laf söylemedikleri e, bir ortaklaşma alanı oluşuyor. E, o bakımdan bu her zaman keyifli geçiyor. Buranın en güzel günü de cumartesi günleri oluyor. Yani hem kalabalık oluyor hem de horonu daha bol oluyor. İnsanlar eğleniyorlar burada, vakit geçiriyorlar. E, bir de toplumsal olarak kaynaşmaya da vesile oluyor.
Meclisin e, en eski siyasetçilerinden birisiniz, en tecrübelilerinden birkaç isimden bir tanesiniz. Ülke nereye doğru gidiyor? Çok geniş bir soru ama sizin görüşünüz.
Yani tabii <clears throat> ya Türkiye Cumhuriyeti tarihinin defa en büyük ekonomik krizini yaşıyoruz. Yani bu iki bin ikiden önceki iki bin bir krizini bile geçen bir kriz haline geldi. Bu iktidar çok büyük konuşmuştu. <laughs> Şimdi o iki binin şartlarından daha zor bir e, kriz yaşıyor Türkiye. Yani herkes hatırlasın, iki bin bir krizi sırasında Merkez Bankası'nın parasında artı para vardı. Şu anda Merkez Bankası'nda eksi elli üç milyar dolar bir açık var. Hem swap işlemlerinden kalan bir borç var. Bir de bankaların kendi hesapları adına yatırmak zorunda kaldıkları paralar var. Onlar düşüldüğünde tam eksi elli üç milyar dolarlık bir açık. Şu anda dünyanın hemen hemen hiçbir ülkesinde <laughs> olmayan bir Merkez Bankası açığı. Peki bunun sorumlusu kim? Ya, bunun sorumluluğu o yüz yirmi sekiz milyar doların kaybıyla başladı. Yani devletin kasasında olan paralar bir değişiklik yapılarak devlet bankaları üzerinden bu paraların satışı yapıldı. Eskiden Merkez Bankası tek satışı yapan yerde, bir de bütün satışlarını önceden değil zamanı geldiğinde duyurarak, parayı yarıştırarak en yüksek parayı verene satıldığı bir düzen vardı. O düzeni yıktılar. Devlet bankaları üzerinden bu işlem yapılır hale gelince oho da para satılmadan herkesin her şeyi paylaştığı, çok düşük paralarla bu paranın el değiştiği bir süreci yaşadık. E, kasadan çıkan o yüz yirmi sekiz milyar doların Nere harcandığını hükümet haklayın. İşte muhalefet o kadar söylemesine rağmen de ondan açıklamadı, açıklayamadı, söyleyemedi, söylemedi. İşte o işin başlangıcıdır yani. Arkasından yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın yani faizi düşürmek üzerine kurguladığı politikanın dünya ekonomi tarihinde bir benzeri olmadığına karşılık ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı'nın ya ben ekonomistim <laughs> diyerek bunu yapmayı bir dayatma haline dönüştürmesi, e, Türkiye böyle kademe kademe her ay üstüne koya koya bir faciaya doğru götürdü. E, en son e, kurguladıkları da e, boşa çıktı. Kur yükselsin, işte e, büyük kurlan biz dışarıya mal satmayı da avantaj sağlarız. Onu sağlarsak cari açığımız düşer. Cari açık düşerse fazla <laughs> veririz. Fazla verince de borçlarımızı öderiz üzerine bir kurgu yapmıştılar. E bu kurgu ta Aralık ayında yıkıldı. Geride bıraktığımız Aralık ayında yıkıldı. E, Ocak ayında üstüne koyarak gitti. Şubat üstüne koyarak gitti. Ya düşünün, Şubat ayının sonunda Türkiye ülkemiz dış ticarette tam on sekiz milyar dolar açık verdi. Bak iki ayda. Yani e, Sayın